Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün böyle biraz makyaj yapmak istedim ve size bazı detaylardan bahsedeceğim. Belki hoşunuza gider diyorum çünkü biliyorsunuz son zamanlarda sürekli bir vlog halindeydik. Ama şunu anladım ki kendimde, yani kendi bildiğim, tecrübe ettiğim şeyleri neden aktarmıyorum dedim. Sizinle beraber bu makyajla, yani profesyonel makyaj eğitimiyle ilgili bazı böyle teknik bilgiler, tüyolar, işte makyajda olması gerekenler veya da siz kendinizi bu kariyer anlamında yükseltmek istiyorsanız benimle de iletişime geçebilirsiniz bu arada. Bununla ilgili ara ara böyle videolar paylaşmak aslında. Öyle söyleyeyim. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olarak, beğeni atarak da desteklerinizi esirgemeyin lütfen diyorum ve bugün ağır bir makyaj olmayan ama böyle bazı trik noktaları anlatacağım bir makyaj yapacağız. Burada genel olarak beğenmediğim ürün kullanmıyorum ben. Ama hani ortalama beğendiğim ürünleri de kullanıyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Umarım sizin de beğeneceğiniz bir video olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi öncelikle Shiseido'nun bu böyle Glow Skin, gerçekten kuru ciltlerinde hoşuna gidebileceği bir fondöten. Ben sürekli günlük hayatımda bunu kullanıyorum. Çünkü hiç ağırlık yapmıyor ve parlaklık yaptığı için, yani parlaklık verdiği için hoşuma gidiyor. Bu arada cildimde nemlendirmeyi, her şeyi yaptım. Bu arada buralarda arkadaşlar bildiğiniz ağda yaptım. Ben normalde bıyık bölgeme ağda yapmam. Tabii ki de zedeledim, yani tahriş oldu. Evet, o yüzden biraz cildim kötü. Ama biz makyajımızı yapalım. Tiyolardan bahsedelim, ürünlerden bahsedelim diyorum. Şimdi makyajda aslında önemli noktalardan bir tanesi, bu da bitmek üzereymiş. Bir fondötenimi süreyim. Normal şartlarda aslında biz profesyonel makyajda ilk önce gözden başlarız, sonra yüze geçeriz. Ama benim yüzüm o kadar kötü ki şu an öyle bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden de evet, bu fondötenle vedalaşma zamanı <laughs> gelmiş. O yüzden de direkt yüzümü kapatmak istiyorum arkadaşlar. Normalde yani benim şu an elime sünger geçti ama biz, yani makyaj sanatçıların çoğu fırçayla yedirir. Ama dediğim gibi ben günlük bir makyaj yapacağım için şimdi elime bu geçti. Diyeceksiniz ki bu ıslak mı? Aslında değil. <laughs> Bazı süngerler ıslak ya da kuru şekilde kullanılabiliyor. Ben şu an kuru, çok hafif bir nemi var aslında dünden kalma. Ama ben daha çok ne kullanıyorum arkadaşlar? Onu da bir trik noktasına vereyim size. Sabitleyici sprey sıkıyorum süngerime. Böylelikle kalıcılığını daha çok arttırıyorum makyajın. Eğer bu video hoşunuza giderse bu sefer bir sonraki videolarda daha tekniksel tekniksel anlatımlı gideriz. Şimdi normal bir makyaj anlatımı olacak. Ama dediğim gibi ara ara trik noktalar sunacağım. Merak ettiğiniz konular olursa mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın. Hepsini cevaplarız. Hatta bir videoda ben böyle eyeliner çeşitlerinden bahsetmek istiyorum ve eyelinerla ilgili video yapmak istiyorum. Çünkü insanların en en sinir olduğu nokta. Son zamanlarda yani son zamanlarda dediğim aslında 1-2 yıldan beri sürekli kullandığım concealer Huda Beauty'nin ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü az kullanımla iyi bir kapatıcılık sağlıyor. Aynı zamanda da yani kuru ciltler için iyi bir ürün. Yani kuru ciltlere şey bulmak arkadaşlar çok zor. Yani concealer bulmak çok zor. İnce yapıda ürünler tercih etmeniz gerekiyor. Bu da bir dipnot olsun. Şimdi bir fırça bulalım. Ha, şu fırçayla yapabiliriz. Bu bir aslında far karıştırma fırçası ama far karıştırma fırçalarıyla concealer'ı yedirmek çok daha güzel oluyor. Tabii ki de dairesel hareketlerle. Şimdi tabii ki de şöyle bir detay var. Mutlaka eğer göz çevreniz kuruysa arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bol bir nemlendirme yapmanız gerekiyor. Yoksa concealer'lar her zaman iyi gözükmez. Yani maalesef kuru cildin en büyük problemi. Şu an bende ekstra bir <laughs> kuruluk var. Maalesef. Yani gerçekten aldıdan şuralarım çok kötü oldu. Şimdi şöyle bir fırça. Bu arada bunlar Souffle'ın fırçaları. Yani Sebebi, yanlış söylüyor olabilirim, kusura bakmayın ismini. Normal böyle nude, yani renksiz tonlarda bir far alıp aslında buradaki amacımız bunu sabitlemek. Pudra da sürenler var. Ben pudra sürmüyorum. Pudra renginde bir far sürüyorum. Şimdi burada bir dipnot vereceğim. Bence bu hayatta işinize çok yarayacak. Özellikle profesyonel makyaj sanatçıları, yani bu alanda ciddi anlamda ilerlemek isteyen kişiler için mükemmel bir öneri olacağını düşünüyorum.
Mat farları dağıtmak her zaman çok zordur ve buğulu bir görüntüyü ortaya çıkartmak çok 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 zordur fırçayla. O yüzden benim size önerim çok hafif pırıltılı olan farları seçmeniz. Yani tamamıyla ışıl ışıl olan farlar değil, daha böyle içinde küçük ince pırıltılar olan, sim deyince korkarsanız diye söylemek istemiyorum ama aslında minimal simli olan farlar var. O farlarla ciddi anlamda rahat fırçanızı hareket ettirebilirsiniz. Çünkü mat farın üzerine bir mat sürdüğünüz zaman kesinlikle ve kesinlikle yani dağıtma olayını çok zorlaştırıyor. Aynı zamanda da o gölgelendirme buğulu olayı vermek ekstra zor oluyor. Şimdi ben başka bir renge geçtim. Bu rengi de size göstereyim aslında. Şurada pembe. MAC'in, ben bu paletleri MAC'in refill ürünlerini alarak oluşturdum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bence hem ekonomik hem de kendi paletinizi oluşturmak konusunda çok iyi. Şimdi bugün burada gölgelendirmeli bir makyaj yapacağız ve ben şimdi göz üstünde uygulamak istediğim bazı uyguladım, alt bazı. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bir tane daha bir geniş uçlu bir fırça arıyorum. Evet, yine Souffle'in fırçasını alacağım. Bu fırçalar ciddi anlamda iyi. Gölgeli makyaj tekniklerinde kafanızda 2 veya 3 renk belirleyin. Bugün biraz daha böyle hafif tonlarda gideriz diye düşünüyorum. Mesela şöyle yapalım. Şu rengi veya da bu rengi seçelim. Yani şu üç renkte nude tonlarında gideceğim arkadaşlar. Sonra da hafif bir kahve tonuyla derinlik katacağım. Bugün bu şekilde yapalım. Başka zaman isterseniz başka tonlarda yaparız. Biraz daha hafif nude renklerinden kahve ile nude rengi arasında bir gidişle bu crease bölgesinde bir derinlik sağlayacağız. Büyük bir derinlik sağlayacağız burada. Bu arada göz kapaklarım o kadar düştü ki sanırım artık göz kapaklarımı kestirmeye gideceğim. Çünkü makyaj yapmakta ciddi anlamda çok engel oluyor bana. Makyajı da net göstermiyor. O bakımdan çok sinir oluyorum. Burada crease bölgesini yaparken arkadaşlar, yani göz tipinize göre değişiyor tabii ki de, yani göz tiplerinden de bahsederiz bir ara. Biraz daha bu tarafa doğru gelebilirsiniz veya yarıda bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne görmek istediğinize bağlı. Benim göz kapağım çok düşük olduğu için ben birazcık daha dışarıya doğru çalışmak istiyorum. Çünkü ne kadar dışarıya doğru çalıştırırsak gözünüz arkadaşlar daha çekik, daha yukarıya doğru, yani lifting etkisi yaratacaktır. Ve gözünüz daha da büyük gözükecektir. O bakımdan bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Şimdi burada bir tık daha koyuya geçeceğim ben arkadaşlar artık. Dışarıya doğru çektik.
Şu arada kaşlarımı taramak istiyorum. Cildim çok kötü. Cildim çok kötü. Fırçayı mutlaka elimizde duracak. Bununla çünkü işlerimiz var. Şimdi ben bir tık daha küçük çaplı bir fırça. Hatta bu fırçanın bir tık daha büyüğü de olabilir. Şu an elime bu geldi. Önemli değil. Şimdi bir tık daha kahve koyutacağım. Yani koyu kahve veya da mürdüm. Yani birazcık koyuya doğru gidelim. Koyu içinde bu kısımda küçük hareketlerle, yani şöyle C şeklinde düşünün. Burada bir C şekliyle boyama yapıyorum. Boyama yapıyorum yalnız. Aslında bunun boyamayla hiçbir farkı yok. Bir önceki fırçayı alıyorum. Dairesel hareketlerle yine aynı şekilde aynı bölgede onu daha buğulaştırıyorum. Ve bir önce kullandığım renklerle onu bütünleştiriyorum ki renkler birbirine yoğunlaşsın, birbirleriyle bütünleşsin. Yani zaten gölgelendirmeli makyaj en büyük amaçlarından bir tanesi bu. Çok iyi bir dağıtım yapmanız gerekiyor. Yani kötü bir dağıtımla gölgelendirmeli makyaj yapamazsınız arkadaşlar. Yoğunluğu tamamen siz belirleyeceksiniz. Bu tamamen sizin kendi tercihiniz. Ben yine dışa doğru çalışıyorum. Çünkü göz tipimden dolayı, yani benim gözüm diyor ki sen beni dışarıya doğru çıkart. Çünkü zaten bir göz kapağın yok. Evet, maalesef bir göz kapağım yok. <laughs> Çok hafif bir uygulama. Şimdi bir tık artık böyle siyaha geçmek istiyorum ben. Orada daha da derinlik verelim istiyorum. Bu sefer kahveyle siyahı karıştıralım. Ki hani siyah biraz daha yumuşasın arkadaşlar. Bu sefer daha da küçük hareketlerle, daha kirpik dibine doğru o kadar küçük bir hareket yapacağız ki ve yine önceki fırçayla çok bastırmadan, bakın fırçanızı çok bastırmayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Ben bir tık daha büyük büyük bir fırçayla en alt tonda ne uyguladıysam ondan fırçamı alıyorum ve bu sefer burada küçük bir C pozisyonuyla gölgelendirmeyi yoğunlaştırıp ve renklerin birbirlerine bağlamasını sağlıyorum. Bu arada makyaj sanatçılarının en büyük derdi kendine makyaj <laughs> yapmak. Neden derseniz, çünkü bir gözünüzü kısmak zorundasınız, bir gözünüzü kapatmak zorundasınız. Yani kendine makyaj yapmak aslında bir eziyet haline geliyor. O bakımdan sinir bir durum.
Evet, ben yine büyük fırçama geçtim. Şurada büyük çapta bir bütünlük yaratıyorum. Gölgelendirmeli bir makyaj yaptık. Yapıyoruz. <laughs> Şimdi burada diyeceksin ki belki de niye gözün alt tarafına geliyor, onun üzerine concealer kullanıyorlar ve orada bir renk garipliği oluyor. Orayı mutlaka temizlemek zorundasınız arkadaşlar. Onu da hemen kulak çubuklarıyla ve en pratik yolu ya da makyaj temizleme ürünüyle orayı pırıl pırıl edeceksiniz. İşte bu işlem yüzünden concealer ve cilt ürünlerini aslında göz makyajından sonra yapmanızı öneriyoruz. Yine bir concealer'ınızı alın. Fırçam neredeydi? Orada temizledikten sonra keskinliği biraz daha arttırabilmek için ve daha temiz bir görüntü sağlamak için concealer'ınızla orayı götürün. Burada da yine bir bütünlük. Gayet hoş oldu. Gördüğünüz üzere gölgeli hafif bir makyaj yaptık. Bunu başka tonlarda da yapabilirsiniz. Zaten iki göz arasındaki farkı görüyorsunuz. Hemen ben bu gözü de bu göze çeviriyorum. Bir an önce bitmesini istediğim maskaralarım var. Evet. Şimdi burada uyguladığımız çok hafif bir yani smoky değil aslında, gölgeli makyaj. Hafif gölgeli makyaj uygulanan. Bunların daha tabii ki de derinleri, daha detaylıları, her şeyi mevcut. Ben en basit olanından başlamaya özen gösterdim. Ki hani görüntüyü... Hiç hoş olmayan bir şey oldu. Gözüm çok feci oldu. Bu Sensational Maybelline'in maskarası var ya, bunun çok sevdiğim bir maskara aslında ama arkadaşlar şeyi ucundaki bu diken diken olan şeyler çok sert. Ve ben bunu bu maskarayı sürerken hep yapıyorum. Bu arada yani maskara sürme teknikleri de var. Dediğim gibi eğer bunları görmek istiyorsanız, makyaj tekniklerini görmek istiyorsanız, tiyolarını, ürün denemelerini. Ya çünkü bu benim mesleğim ve bu alanda fazla ilgiliyim. O yüzden ürünlerin içeriğine kadar her şeyi araştırıyorum. Hangi ürünün kime, ne şekilde kullanılması gerektiğini biliyorum. O yüzden bunları da siz eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlarda belirtin. Evet, bununla devam edelim. Çünkü bizim için de faydalı olur. Özellikle makyaj sanatçısı olarak ilerlemek istiyorsanız da faydası olacağını düşündüğüm şeyler. Çünkü aynı zamanda eğitim veriyorum ben. Hatta şu an bir workshop başlattım.
5 kişiyle sınırlayacağım kontenjanı ama bundan sık sık yapacağım. İçerisinde fırçaların önemli olan fırçalardan bahsedeceğiz. Ürünler, ürünlerin kullanım alanları ve ürünlerin içeriklerinden bahsedeceğim bir workshop. Aynı zamanda temel bilgiler, pardon, temel bilgiler, teknik bilgiler, birkaç tane de tüyo mutlaka ve aynı zamanda da en en önemlilerinden bir tanesi de bir profesyonel makyaj sanatçısının makyaj valizinde olması gereken en en önemli ürünleri göstereceğim. Şimdi şu gözaltımın biraz kurumasını bekliyorum. Oradaki şeyleri alacağım. Bu esnada da allığımı süreyim. Zaten bugün çok yüzde bir hareket yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi burada hafif olan şey gözdeki o şeyden bahsetmekte. Sürekli smokey eye diyesim geliyor nedense. Gölgelendirmeli makyaj. Bunun ismi eyeshadow olması gerekiyor. Aslında eyeshadow yani. Eyeshadow tutorial. Çok hafif de ben böyle bronzerla allığımı karıştırdım. Zaten dediğim gibi bugün yüzle ilgili bir detaydan bahsetmeyeceğim. Tamamıyla en basit şekilde gölgeli makyajın uygulanmasından bahsettik. Bunlardan birkaç kere daha çekmeyi planlıyorum. Çünkü daha detaylı, daha açıkçası daha böyle işin içinden çıkamadığınız olan makyajlardan bahsedeceğiz. Her neyse, yani kafamda çok fazla plan var. Bununla ilgili ciddi anlamda ilginiz varsa lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki dersi de hatta beraberce karar veririz ne yapalım diye. Şimdi şu şeyi bir bakalım halledebilelim. Daha çok bu maskara eğer bir yerinize bulaşırsa kurumasını bekleyin arkadaşlar. Bir de ben bunun da bir dipnotunu vermek istiyorum. Göz altıma şey kullanmıyorum. Maskara kullanmıyorum. Çünkü yine benim göz tipime göre, yani göz kapağım düşük olduğu için mat her zaman daha ideal oluyor. Şimdi bir tane ruj seçelim arkadaşlar. Bugün sizle beraber şey kullanalım diyorum. Bunu çok fazla herkes artık yani öve öve bitiremediği için tabii biliyorsunuz son zamanlarda Charlotte Tilbury inanılmaz revaç yapmış durumda. Ve herkes almak için çıldırıyor çünkü Türkiye'de yok. Ben de yurt dışından getirdim küçük boylarından. Arkadaşlar çok fazla şey yapmayın çünkü MAC'de muadili var. Ruj olarak Pillow Talk dediğimiz ruj aslında Velvet Teddy ile aynı. Ve tabii ki de kalemi de Teddy dudak kalemiyle aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hatta bence MAC'in dudak kalemleri daha başarılı. Yani bir marka öyle bir reklam yapıyor ki, öyle bir kendini gösteriyor ki sanki dünyanın ilk makyaj malzemesini onlar bulmuş.
Hatta MAC'in bir ruju daha var. Onun ismini şimdi unuttum. Onunla yani Velvet Teddy'nin karışımı gibi bir şey. Yani ikisi de aynı vibe'ı veriyor ve zaten herkesin dudak rengi farklı olduğu için mutlaka size daha farklı durur. Onu da söyleyeyim. Bu önemli bir dipnot. Yani ay onda öyle duruyor, sizde öyle durmaz yani. Onu unutun arkadaşlar. Dudak pigmentasyonları çok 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 farklı. Gölgelendirmeli makyajda çok fırça tüketmeniz gerekiyor. Çünkü renkler birbirine karışmamalı. Yani bir önceki fırçayı bir sonraki şeyinizde kullanırsanız yandınız. Çünkü o zaman renkler tutmayacaktır. Öyle bir durum olacaktır. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Makyajla ilgili merak ettiklerinizi bana yazabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşarak eğitim veya danışmanlık alabilirsiniz. O yüzden aslında makyaj sanatçılığı bir ressamla aynı şey. Yani gözünüze uyguladığınız şey bir tuval gibi düşünün ve o tuvalin üstüne biz makyaj yapmaya çalışıyoruz. Ressamlar da bir tuvalin üzerinde makyaj yapıyor. Biz canlı bir yüze makyaj yapıyoruz. O yüzden daha detaylı çalışmamız gerekiyor ve trik noktaları, önemli teknik bilgilerini ve en en önemlilerinden bir tanesi ürünleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hatta ürünlerin içeriğine kadar çok iyi bilmeniz gerekiyor. Benim buradan makyaj sanatçılarına en en büyük önerim, kullanacağınız ürünlerin içeriklerini çok iyi bilin ve kullanım alanlarını da çok iyi bilin. Yani gidip de mesela bazen öyle highlightlar oluyor ki yüzde kesinlikle kullanılmıyor ve gözde kullanılıyor. Yani bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden böyle trik noktaları, teknik detayları, makyajla ilgili bilmek istediğiniz her şeyle ilgili burada videolar hazırlamak istiyorum. Aynı zamanda da dediğim gibi eğer ki eğitim, danışmanlık almak isterseniz de lütfen bana ulaşın arkadaşlar. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. O şekilde eğitimler veriyorum yani. Bilginiz olsun diyorum. Beğeni yaparak, bir de abone olarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.